Hani uzun süreli stresin çoğunun zihinden üretildiği birçok insanı kızdıracak bir bilgi. Ne yani onları ben mi üretiyorum? Evet canım, sen üretiyorsun. Sen üretiyorsun. Yani bu bilimsel araştırma, sağduyu, oturup kendi üzerinde düşünen her insanın görebileceği bir şey. Ama biz sorumluluk almayı sevmiyoruz. Ben nasıl yapabilirim ki? Bunu hep dışarıdan yapıyorlar. Hep böyle bir kafamız var. Halbuki öğrendiğimiz zaman biz hepimiz yaratabilen, yönetebilen, kontrol edebilen, kendinin, zamanın ve ortamın efendisi canlarız. Bitti.
Nasıl yapacağız peki bunu?
Mindfulness diye bir pratik tipi çok dünyada moda oldu birkaç senedir. Bu mindfulness ya da bilinçli farkındalık dediğimiz maharet, istediğin zaman zihnini istediğin yere odaklanabilmek kasını çalıştırmakla alakalı bir şey. Ve bu aslında binlerce yıldır bütün geleneklerin içinde bir şekilde var olan kendine dönüş, anda kalmayla ilgili ibadet, zikir pratiklerinin hepsinde ortak bir nokta. Bugünün insanı bu ritüelleri de kaybetti. O yüzden yeni isimlerle New Age ritüeller çok işlevsel hale geldi. Bir şekilde adı ne olursa olsun bizim durup şu andaki gerçek yaşama odaklanmayı öğrenmemiz, bu, bu yeteneği kuvvetlendirmemiz lazım. Çünkü stresin en önemli nedeni şimdi şu anda burada olamamak. Şimdi şu anda burada olan zaten şikayet etmez, endişelenmez, çözüm bulur yani.